Şöyle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşam gördüğünüz gibi bal süzmek için geldik. Diyeceksiniz ki akşamın karanlığında ne işiniz var? Nasıl bir bal süzeceksiniz? Öncelikle 3 tüp kan vermeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Rica ediyorum 3 tüp kan için en azından bir araştırın. İlik nakli bağışçısı olun. Şimdi arkadaşlar bu sistemi İbrahim tavsiye etti bize. Çadırın içinde balımızı sağdığımız zaman arkadaşlar sıcaktan terliyorduk, bunalıyorduk ve her tarafta arı oluyordu. Bakın ortalıkta hiç arı yok.
Hiç arı yok. Bizden başka.
Bizden başka kimse yok.
Gündüz petekleri alıyoruz, akşam süzüyoruz. Sabah veriyoruz, süzeceğimiz petekleri tekrar alıyoruz. Böyle böyle.
Evet.
Gündüz süzme işi yapmıyoruz, hep gece yapıyoruz. Çok rahat oluyor.
Elektrikli bal süzme makinesini tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Nerede kullanıyorsunuz? Kesinlikle.
Değil mi Orhan?
İyice bir şey.
Orhan elle çevirme kullanıyordu ama hatta İbrahim de. Evet. Bu neden oldu biliyor musunuz arkadaş? Bu şey var ya, bir tanesi dolu petek, bir tanesi hafif boş petek olursa aradaki ağırlıktan dolayı bu şekilde sallayabiliyor. Bakın bizimkisi şu anda yere gözükmüyor ama bakayım şu gözükecek mi? Yere monteli değil arkadaşlar bu.
Abi onun aparatı vardı, unutmuş gelmişiz buraya.
Evet.
Aparatını takmadığımız için öyle oluyor. Yoksa aparatı var.
Evet.
Özel yaptığım bir aparat.
Onu ayaklarını tutuyor arkadaşlar. Ortasından bir de taş koyuyoruz şu taşlardan. Ondan sonra çok da sallanmıyor ama sallanmasının sebebi dediğim gibi arkadaşlar 4 çıtadan bir tanesi ağırsa, bir tanesi hafifse, hafifse, ağırsa, dengesizse yani. Dördü de ağırsa hiçbir şey olmuyor. Dördü de hafifse yine hiçbir şey olmuyor. Yani böyle sallamaz her zaman için. Evet, balımız da gelmeye başladı. Akşam olduğu için biraz bulanık gözükebilir. Ama size bizim bu sistemi bir göstermek istedim. Bakın şurada bir tane inverter var. Göstereyim hemen size o inverter'ı. Cihazımız bu arkadaşlar, inverter. İnverter'ımız buradan aküye bağlı. Aküye bağladıktan sonra fişimizi takıyoruz. Bakın orada ikili kablomuz var. Bir tanesi bal süzme makinamıza gidiyor. O elektrikli.
Ben koymayı unuttum ben ya.
Şunu da söyleyeyim. Elektrikli süzme makinesini arkadaşlar mutlaka deneyin.
Evde bir daha söyle.
Elle çevirmelerde arkadaşlar çok yoruluyor insan. Zorlanıyorsunuz ama bunda çok basit. Düğmeye basıyorsunuz. Pırrrr diye dönüyor. Oluyor, bitiyor. Bizim için çok güzel bir kolaylık oldu. Evet, bir tanesi makineyi çalıştırıyor. Bir tanesi de gördüğünüz lambamızı çalıştırıyor arkadaşlar. Yani şu inverter kaçlıktı bu Orhan inverter?
Bakayım 1600 volt. Evet. Şurada 1600 voltluk. Şöyle çevireyim. Göstermeye Şöyle göstermeye çalışayım.
Watt'tır o.
Evet, 1600 watt. Buradan arkadaşlar hem lamba hem de makinemizi çalıştırıyoruz.
Rahat bir şekilde çalıştırıyoruz.
Evet, çok rahat ediyoruz. Tavsiye ederim. Arı yok. Hava serin. İşimizi yapıyoruz. Süzülmüş peteklerimizi de sabahleyin arılarımıza dağıtıyoruz. Herhangi bir sıkıntı, evet, herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Gece çalışma işini arkadaşlar genelde telefonla ya da mesajla arkadaşlara söylüyorum, bu şekilde bal sağımı yapabilirsiniz diye. Hatta bunu eviniz yakınsa evinizin bahçesinde de yapabilirsiniz. İstiyorsanız evinizde de yapabilirsiniz. Evinizde zaten lamba var. Bir sıkıntı olmaz. Makine için elektrik var ama dışarıda bizim gibi böyle yaylada yapacaksanız mutlaka böyle bir inverter ışık ve elektrikli makinenizin olması gerekiyor. Biz çok rahat ettik. Tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. İzliyorsanız videoyu mutlaka like'a basın. Like'a basıldığı zaman ben para kazanmıyorum ama en azından diğer arıcılara daha çabuk ulaşıyor. Yani öne çıktığı için diğer arıcı arkadaşların da görmesi kolaylaşıyor. Evet, görüşmek üzere.